Merhaba sevgili boğa burçları, Eylül ayı e, kahve falı yorumumuzu yapalım. Ne diyoruz? Neyse halınız çıksın falınız. E, fincanınıza bakmaya başlıyorum. E, çevrenizde kibirli bir insan var. Bu sizi e, sinir ediyor arkadaşlar. Dışarıdan böyle neşeli, pozitif, e, insanlara yardım etmekten hoşlanan biri gibi gözükse de siz onun iç dünyasını, siz onun karakterini bildiğiniz için e, aşırı tepkiler veriyorsunuz. Aynı ortamda bulunmak istemiyorsunuz. Zaten herkes onun ne olduğunu farkında ama e, alttan alıyorlar arkadaşlar niyeyse. Ben de bunu hiçbir şekilde anlamıyorum, insanların böyle alttan alma çabalarını. E, mutluluklar gözüküyor arkadaşlar. Mutluluklar, Eylül ayında mutluluklarınız var. Ee, ama sizin bu mutluluğunuzdan mutsuz olacak kişiler de gözüküyor. Bu aileden değil, ya komşularınız ya da arkadaş çevrenizden biri olabilir. Ee, sürekli sizi böyle eleştirmekle meşgul, sürekli sizi böyle eleştiriye maruz bırakmakla meşgul. Boş verin, zaten takmıyorsunuz da çok fazla bu insanı kafanıza. Umut dolu günler geliyor arkadaşlar. Falınız çok çok güzel. Ee, kendinizi yeni bir konuda eğitebilirsiniz. Ee, yeni bir yaşamın mümkün olduğunu inancını artırabilirsiniz. Daha güzel, daha verimli bir yaşamın olduğunu inancını artırabilirsiniz. Ee, arkadaşlar başarılı bir e, ay gözüküyor. Tabii bu sizin çabalarınızla olacak bir şey. Zorluklar ve engellerle karşılaştığınız bir ay geçirmişsiniz Eylül aya giriş yaparken. E, boğa burçları zaten zorluklar ve engellerle e, savaşan bir tip, bir e, karakterdir. O yüzden de mücadeleci ruhumuzu e, çok da hırpalamıyor, çaba göstermeye devam ediyoruz. E, boğa burçlarındaki falımızda burada diyor ki e, fincanımız hem kalbimizle hem kafamızla e, düşünüyoruz. Bazen haklı çıkışlarımız olabiliyor. E, ama sonra yine de pişmanlık da duyabiliyorsunuz. E, evli olan boğa burçları için söylüyorum. Bir hafta on güne kadar kısa bir süre içinde eşinizin eşinizle aile yakınlarıyla ilgilenen bir konuda fikir ayrılığı yaşayabilirsiniz. Ee, bu defa kolay kolay ikna olmayacaksınız.
E, çünkü eşinizin müdafaa ettiği kişiye zaten içten içe kızıyorsunuz arkadaşlar. Ekim ayının ortalarında elinize önemli bir fırsat geçeceğini hissediyorum. Bu iş kaynaklı olmayacak. Bu bir altın olabilir, bu bir döviz olabilir, bu bir hisse senedi alımı olabilir arkadaşlar. Dikkat edin. Ee, güzel haberler geliyor. Ee, ailenizden bir hastanız varsa o sağlığına kavuşuyor arkadaşlar. Bir tane arkadaşınız var. Zaten herkesin bir tane arkadaşı vardır böyle içten içe. Herkes bir tarafa kaçarken o her şekilde sizin yanınızda olmaya devam ediyor. Birbirinize sıkı sıkı sarılın. E, huzurlu olacağınız bir döneme giriyorsunuz arkadaşlar. E, çalışan arkadaşlar için söylüyorum. İş yerinde e, bir proje ya da bir müşteriden sıkılmış, bunalmış gözüküyorsunuz. E, işlerinizi uygulanabilir adımlar haline getirdiğiniz, rahat nefes alacağınız bir döneme geçeceksiniz. Bekar olan boğa burçları için konuşuyorum arkadaşlar. Aşk gözüküyor. Mutlu, huzurlu bir aşk var. Ee, karşınızdaki kişiyle güçlü paylaşımlar yapacak. Ee, eskiden yaşadıklarınızı yaşamamak için, başka ilişkilerde yaşadıklarınızı yaşamamak için çabalar sarf edeceksiniz arkadaşlar. Ee, çok iyi niyetli davranıyorsunuz. Ee, tüm iyi niyetinizle insanlara yaklaşıyorsunuz ama yine de e, çevrenizde bu iyi niyetinize karşı kötü davranan kişiler var. Bu kişilerden uzaklaşın. Ve son olarak bakıyorum arkadaşlar. Bir olay, bir mesele e, çok e, sizde yara bırakmış, iz bırakmış. Ara ara düşünüyorsunuz, üzülüyorsunuz. E, geçmiş geçmişte kalıyor arkadaşlar. E, sağlığınızı etkilemesin, psikolojinizi etkilemesin, bırakın. Arkada kalsın. E, olan oldu, giden gitti. Elinizdekilere sahip çıkın. Elinizdekilerle teselli olun arkadaşlar.
Ee, böyle iki erkeğin birbiri karşılıklı e, böyle konuştuklarını, tartıştıklarını görüyorum. Bunu ben ailenizden eşinize diye e, şey yapıyorum. Nasıl söyleyeyim size? Eşinizin olduğunu düşünüyorum. Bu erkek de olabilir, bu kadın da olabilir. Arkadaşlar iki kadın, iki erkek de olabilir. Tam figürleri e, anlayamıyorum ama şu anda iki kişi olduğu garanti. E, bir konuda e, karşınızdaki partnerinize bir şeyi ikna etmeye çalışıyor. Telkin yoluyla böyle sanki ikna etmeye çalışıyor. Siz eşinize defalarca bu konu hakkında uyarıda bulunuyorsunuz ama başta sizi dinlemeyecek. Sonradan e, sizin fikirlerinizi e, teyitleyecek, evet diyecek, doğru diyor diyecek. Bereket ve bolluk dönemine giriyorsunuz. Ee, bereket ve bolluk dönemine giriyorsunuz. Ee, bir de dedim, daha demin dediğim gibi bu kişilerden eşinizi uzak tutun arkadaşlar. Bu kadar e, falım. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Ee, başka burçlarda görüşmek üzere. Tüm güzellikler sizinle olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.